Herkese selam, bugün sizlerle birlikte tekrardan Easy Skins'teyiz. Bugün burada 200 dolarlık güzel bir bakiyem var. Güzel bir katlama yapmayı deneyeceğiz. Sizler Easy Skins'e gelip bedava bakiye kazanmak istiyorsanız Free Coins'e gelip KAXRAME kodunu kullanmanız yeterli. Buradan bedava coin kazanacaksınız. Ve bu coinleri hiç para yatırmadan direkt bedava CSGO skinleri kazanabiliyorsunuz. Bunun yanında da yeni bir özellik geldi siteye, görmüş olduğunuz gibi. Eğer oyunda isminizin başına Easy Skins koyarsanız eğer, buradan gelip her oyun kazandığınızda bedava coin kazanabiliyorsunuz. Günlük bir sınırı var ama onu tam bilmiyorum. Steam isminize easyskins.com eklemeniz yeterli. Buradan gelip bedava bakiye kazanabileceksiniz. Haberiniz olsun. Bu şekilde gelip ben bir green'e atmak istiyorum. Atacağım. Anda bir çevirelim. Sana boş geldi. Hadi bakalım. Bugün 400-500 yaparsak süper olacak. Bakalım. Gider misin oraya kadar? Bence ama aynen öyle. Bir kere daha deneyeceğim. Ya 14 deneyeceğim bu sefer. Tamam, buradan geldi. Bir 14 deneyelim. Buraya. Görün bir kez daha bakalım. 4'ü de yanına koyalım. Hadi hocam, bir tane alırsak zaten comeback atacağız. Diyoruz. Oo, bir tek hızlı gitti galiba, bu elde yandık. Aynen öyle. Buraya 50 yapacağım. 5-6 tur denemek istiyorum. Boş. Bir boş. Hadi hocam bir tane be. Yok. 17 50. Mavi atacağım. Bir atacağım. Tamamdır. Güzel bir şekilde bunu aldık. Bence şu deneme yapabiliriz. Klasik de deneyebiliriz ama çok az dönüyor. Yok. Hadi bakalım hocam. Duracak mı? Bence duracak. Tertemiz bir şekilde bunu da alıyoruz. Ve comeback attık diyelim biraz. Bir el daha deneyeceğim. Bu elde yani sanmıyorum ama hoş bir deneme yapalım. Buradan ama bence alabiliriz. Vermedi çünkü. Aynen, güzel. Okey hocam. Bu elden sonra son bir deneme yapacağım. Ya da bir el daha deneyebiliriz. Tam bilmiyorum. Aldık aldık. Alamadık gidiyor. Hadi bakalım. Galiba geldi. Aynen öyle.
Güzel. Bu da güzel oldu. O zaman şöyle yapacağım. İhtimalle gelmeyecek ama gelmezse de ne yapacağımı biliyorum. Hadi hocam. Bu eli izliyoruz. Gelmezse aslında benim için daha güzel ama gelirse de süper olacak. Bakalım. Oo, lan hızlan hocam. Mavi mi? Okey, bu el blue gelsin artık. Temiz o yönde. Bence da gelmiyoruz. O zaman bu el tam all in green'lik el ama öyle bir şey yapacağım. Acaba gelir mi? Kırmızı da gelebilir ama buluyorum bakalım. Risk for biscuit. Hadi hocam. Lan ne kadar bastık. Bir dakika çok. Ya bu kadar basabildik. Umarım gelir. Gelmezse patlıyoruz. Oo, çok hızlı. Patladık hocam. Aynen öyle. Allah'a emanet. Kırmızı mı geldi? Evet. Bekliyordum biraz ama neyse. Bu videomuzda bu kadar olsun. Gelip KAXRAME kodunu kullanmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.